İlk üzerinde duracağımız ayet Hac suresi 74. ayet. Estaizu billah. Ma kaderullaha hakka kadrih. Onlar Allah'ı hakkıyla takdir edemediler, gereği gibi bilemediler. Allah'a iman ettiğini söylediler, iddia ettiler. Ama ispatlayamadılar. Dilleriyle iddia ettiler, yaşamlarıyla ispatlamadılar. Allah'a iman etmek gibi bir söylemleri vardı. Ama bunu sosyal hayata, siyasal hayata, kültürel hayata taşımadılar, yansıtmadılar. Sonra da Allah'la sorun yaşadılar. Allah'a imanın hakkını vermek lazım. İşte Allah Azze ve Celle مَا قَدَرُ اللّٰهَ hakka kadri. Allah'ı hakkıyla takdir edemediler. Allah'ı gereği gibi bilemediler. Bunlar Allah'ı inkar eden bir toplum değil. Allah'ı kabul edip de Allah'ın hakkını veremeyen bir kesimden Allah bahsediyor. Yani imanlarına şirk bulaştırdılar. İmanlarına şüphe bulaştırdılar. İmanlarına nifak bulaştırdılar. İmanlarına riya bulaştırdılar. İmanın hakkını vermediler, veremediler. Allah imanlarını, iman iddialarını yüzüne çarpıyor. Bizden istediği bir şey var. مَا قَدَرُ اللّٰهَ hakka kadri. Allah'ı gereği gibi takdir edemedi derken, insanlar tarihte doğrudan Allah'ı inkar eden ateistlerin sayısı çok azdır. Problem Allah'ı kabul ettikten sonra Allah'la birlikte aracılar, Allah'ın gücünü paylaşma noktasında, Allah'ın yetkilerini dağıtma noktasında, Allah'la pazarlık etme noktasında sıkıntılarla başlıyor. Allah peygamberlerini inkarcı toplumlardan ziyade, ateist toplumdan ziyade müşrik toplumlara göndermiştir. Bunlar doğrudan Allah'ı inkar etmiyorlardı yani. Ebu Cehil elini açmış Kabe'de şöyle dua ediyor. Allah'ım, şu Muhammed'in söyledikleriyle bizim söylediğimiz, hangimiz doğru yoldaysak diğerinin belasını ver diyordu yani. Ebu Cehil bunu söylüyordu yani. Kendice kendine Allah'a nispet ediyordu. Ama şirk üzerindeydi. Cahiliye üzerindeydi.
İşte Allah Azze ve Celle مَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Allah'ı hakkıyla takdir edemediler, gereği gibi bilemediler. Peki biz Allah'ı ne kadar biliyoruz? Kimden biliyoruz, nasıl biliyoruz? Nasıl bir Allah'a iman ediyoruz? Bu soruyu kendimize soracağız. Gelenekten gelen Allah inancı, toplumdan, çevreden gelen Allah inancı, devletten, diyanetten, aileden gelen Allah inancı, biz Allah inancını, imanımızı neye göre test edeceğiz, neye göre tespit edeceğiz? Açıkça söylüyorum. Allah'ı Allah'tan öğreneceğiz. Allah kendini nasıl tarif etmişse, sıfatları, yetkileri, isimleri, özellikleri, alanı ne ise Allah'ı Allah'tan öğrenmek mecburiyetinde. Kur'an'daki Allah tasavvuruna yöneleceğiz. İşte bunun ismi de tevhiddir. Allah'ı Allah'tan öğrenmek yani. Allah'ı birlemek. Bunun üzerinde duracağız yani. Ama maalesef bugün problem Allah'a iman edenlerde çok ciddi sıkıntılar ve sorunlar var. Eğer kulluğumuzu masaya yatıracaksak önce imanın hakkını vermemiz lazım, imanın içini doldurmamız lazım. Şeksiz, şirksiz, şaibesiz, nifaksız, kamil bir iman üzerinde durmamız gerekiyor. İmanın hayata yansıması nasıl olacak? Hayatı kuşatması nasıl olacak? Hayatı inşası nasıl olacak? İman kimliğimizi nasıl inşa edecek? İman aklımızı nasıl inşa edecek? Kalbimizi nasıl inşa edecek? Şahsiyetimizi nasıl inşa edecek? Buradan işe başlamak lazım. İman bir temenni değildir, kuru bir iddia değildir. Bir iddia ama ispatı gereken bir iddiadır. İddia ettikten sonra iddiamızı neyle ispatlayacağız? İmanın aksiyon olarak hayatımıza yansıması lazım, eylem olarak yansıması lazım, direniş olarak yansıması lazım, özgürlük olarak yansıması lazım, onur olarak, adalet olarak, erdem olarak, insanlık olarak yansıması lazım. Yani. Yoksa iman iddiamızda çelişkiye düşeriz. Boşa düşeriz yani. اَحَسِبَ النَّاسِ اَنْ يُتْرَكُ اَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللّٰهِ وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. İman ettik demekle başıboş bırakılacağınızı, kendi halinize terk edileceğinizi, imtihana çekilmeyeceğinizi mi sandınız diyor Allah Azze ve Celle. İman bedel istiyor. İmanın faturası var, imanın maliyeti var. İmanın çilesi var. Bunun üzerinde duracağız yani. Onun için dedim ki Allah'a öyle bir imanımız olacak ki Allah adamı olacağız, Allah'a adanacağız, Allah'a odaklanacağız yani.
Allah için olacağız. Allah için olmanın içini doğru dolduracağız. Maalesef Allah'a birleyenler Allah'la birlikte değil. Problem burada ortaya çıkıyor yani. Tevhid ihlas gerektirir. Tevhid istikamet gerektirir. Tevhid istikrar gerektirir. Tevhid insicam gerektirir. Tevhid itidal gerektirir. Bunlar üzerinde biraz durmamız lazım. İnnellezine kâlu rabbunallah thumme istekâmû. Rabbimiz Allah dediler, sonra istikamet üzere oldular. İman var, istikamet yoksa iman boşa düşmüş oluyor ya. Şimdi bizim Allah'la ilişkilerimize buradan bakmamız lazım ya. Allah nerede, biz neredeyiz ya? Salonda, sohbette, derste Allah'a yakınız da, sohbetten çıktıktan sonra, vakıftan çıktıktan sonra, dernekten çıktıktan sonra kime yakınız yani? Sohbetteki önceliğimiz Allah. Sohbetten çıktıktan sonraki önceliğimiz nedir? Bu soruyu soracağız yani kendimize. O ki kefilimiz Allah, vekilimiz Allah, velimiz Allah. Kime bel bağlıyoruz? Kime el açıyoruz? Kime minnet ediyoruz? Kime güveniyoruz? Bu soruları açmamız lazım. Bugün kimileri Allah'ı vicdanlara hapsetmek istiyor. Kimileri Allah'ı mabetlere hapsetmek istiyor. Kimileri Allah'ı kozmik aleme, gökyüzüne sürgün etmek istiyor. Allah gökyüzü işleriyle uğraşsın, yeryüzü işlerini bize bıraksın demek istiyorlar. Hayır. Biz Allah'a alan belirleyemeyiz. Allah'ın belirlediği alanda yürümek mecburiyetindeyiz. Allah'ın bizim için çizdiği sınırlara riayet etmek mecburiyetindeyiz. İmanın hakkını verebilmek için şu dört cümleye dikkat edeceğiz. 1. Kişi kendini bilecek. 2. Rabbini bilecek. 3. Haddini bilecek. 4. Hesabını bilecek. İmanın hakkını, Allah'ın hakkını vermek için önce dört şeyi bilmemiz lazım. Kendimizi bileceğiz. Rabbimizi bileceğiz, haddimizi bileceğiz, hesabımızı bileceğiz. Kime hesap vereceğimizi bileceğiz yani. Bu bakımdan özellikle iman iddiamızda diyorum şunları. Bir iman ki bizi sabah namazına kaldırmıyorsa o nasıl bir iman ya?
Bir iman ki zulüm karşısında, haksızlık karşısında bizi dik tutmuyorsa, bir iman ki bir enerji olarak, bir aksiyon olarak, bir eylem olarak tecelli etmiyorsa o nasıl bir imandır yani? Bir iman ki Allah'ın sınırlarını koruma noktasına bir bilince dönüşmüyorsa o imanı gözden geçirmemiz gerekecektir. Allah'ın neyi kastettiğini şimdi daha iyi. مَا قَدَرُ اللّٰهَ hakka kadri. Allah'a gereği gibi takdir edemediler. Allah'la pazarlık yapmaya kalktılar. Allah'ın alanı daraltmaya kalktılar. Açık söylüyorum. Biz müminsek canımızın istediği gibi yaşayamayız. Rabbimizin istediği gibi yaşamak mecburiyetindeyiz yani. Başka yolu yok yani. Biz müminsek, imanımız varsa Allah'a ihtiyacımız da var demektir. Hiç kimse Allah'a karşı mustagni olamaz. Ben bana yeterim diyemez. Ben kendi ayaklarımın üzerine dururum diyeme hakkı yoktur yani. Ben Allah'a muhtacım diyecek. Samet olan Allah'tır diyecek yani. Sürekli Allah'a teveccüh edecek. Allah'a tevessül edecek. Allah'a teslimiyetini, tevekkülünü arz edecek yani. Önce buradan başlamak lazım yani. Tekrar ediyorum. Doğruda Allah'ı inkar eden belki yok. Ama Allah'ın istediği şekilde kabul edenler nerede sorusu önümüzde duruyor. En çok bunun üzerinde duracağız yani. Allah'ı Allah'tan öğrenme gayretini asla terk etmeyeceğiz.